Sıradaki soru. Bu bilgilere göre Bilal Bey hakkında aşağıdakilerden hangisini söylersek yanlış olur? Zekatın farz ve mal ile yapılan bir ibadet olduğunu bilen Bilal Bey, yıllardır biriktirmiş olduğu altının yüz grama ulaştığını fark edince üzerinden bir yıl geçmesini bekler. Bundan sonra on gram altın borcu olduğunu da düşünerek doksan gram üzerinden zekatını vermek ister. Bunun hesabını yapan Bilal Bey, doksan gram altının bir bölü otuzunu maddi durumu iyi olmayan kardeşine gönlünü kırmadan verir. Metni incelediğimiz zaman zekatla ilgili bazı bilgiler verildiğini görmekteyiz. Şıkları incelediğimiz zaman B ve C, C şıkkında bir bölü otuz üzerinden hesaplanması hatadır. Evet, zekat bir bölü kırk üzerinden hesaplanması gerekir. D şıkkında zekat verecek kişiyi doğru olarak seçmiştir. Evet, zekat verilecek kişiler arasında maddi durumu iyi olmayan kardeş de geçmektedir. Ancak A şıkkında zekatı hesaplarken borcunu çıkarmaması gerekir cümlesi yanlıştır. Zekat verilirken borcun çıkarılması gerekir. Doğru cevap A şıkkıdır.